S S D ile H D D arasındaki fark nedir? S S D ve H D D dediğimizde bilgisayarda veri saklamanın iki farklı yönteminden bahsediyoruz. H D D, sabit disk olarak da bilinir ve daha eski bir teknolojidir. İçinde dönen metal diskler ve bu diskler üzerinde veri okuyan ve yazan hareketli bir iğne bulunur. S S D daha moderndir. Hareketli parçası olmayan elektronik bellek çipleri kullanır. Bu yüzden gelişmiş bir U S B belleğe benzer. Her biri nasıl çalışır? H D D veriler hızlı dönen manyetik disklerde saklanır. Hareketli iğnenin okuma veya yazma için doğru noktaya ulaşması gerekir. Bu mekanik bir süreçtir. S S D veriler elektronik flash bellek hücrelerinde saklanır. Bir dosyaya erişmek için sistem yalnızca adresi bulur ve doğrudan okur veya yazar, hareketli parçalara ihtiyaç duymaz. Günlük kullanımda hız. Bu fark deneyimi büyük ölçüde değiştirir. S S D kullanılan bir bilgisayar daha hızlı açılır, programları çabuk başlatır, oyunları akıcı şekilde yükler ve büyük dosyaları gecikmeden taşır. H D D ile her şey daha uzun sürer. Sistem geç açılır, programlar yavaş başlar ve okuma yazma işlemleri daha yavaştır. Bu günlük kullanımda, video düzenlemede, oyunlarda ve ağır görevlerde çok belirgindir. Kapasite ve maliyet. H D D'ler genelde daha düşük fiyata çok daha fazla depolama alanı sunar. Çok sayıda dosya, fotoğraf, video veya yedekleme saklıyorsan genellikle daha avantajlıdır. S S D'ler gigabyte başına daha pahalıdır ve bu nedenle genelde daha az depolama sunarlar, ancak artık daha uygun fiyatlı büyük modeller de vardır. Dayanıklılık, ses ve enerji. S S D hareketli parça olmadığı için düşmelere, titreşimlere ve taşımaya daha dayanıklıdır. Ses çıkarmaz ve daha az enerji tüketir, dizüstü bilgisayarlar için idealdir. H D D, mekanik parçalardan dolayı ses yapabilir, daha çok ısınır, daha fazla enerji tüketir ve zamanla yıpranabilir. Ayrıca fiziksel darbelere daha duyarlıdır. S S D ne zaman mantıklıdır? Günlük kullanımda hız, hızlı açılış, program ve oyunların beklemeden açılması ve daha tepkisel bir sistem istiyorsan S S D en iyi seçimdir. Dizüstü bilgisayarlar veya sessizlik ve dayanıklılık isteyen kullanıcılar için de daha uygundur. H D D ne zaman hala mantıklıdır? Amaç fotoğraflar, videolar, projeler veya büyük kütüphaneler gibi çok sayıda dosyayı saklamaksa ve hız öncelik değilse, H D D daha düşük fiyata daha fazla kapasite sunar. Yedekleme veya uzun süreli depolama için harika bir seçenektir. İkisini birlikte kullanmak. Birçok kişi S S D ve H D'yi birlikte kullanır. İşletim sistemi ve programlar performans için S S D'de tutulur. Hızlı erişim gerekmeyen büyük dosyalar H D'de saklanır. Bu dengeli bir çözümdür. Karar özeti. S S D veya H D D seçimi ihtiyacına bağlıdır, performans ve hız mı yoksa uygun fiyata büyük kapasite mi? Hız ve akıcılık istiyorsan S S D seç. Uygun fiyata çok depolama istiyorsan H D D seç. Her ikisini birlikte kullanabilirsen her iki teknolojinin en iyisini elde edersin, hız ve kapasite.